Lan kardeş, 100 bin lira param var. Bir araba alabilir miyim acaba?
Ya oğlum 100 bin liraya araba mı var lan? Git kendine şarjlı al.
Şarjlı mı? Ciddi misin abi?
Şaka lan şaka. 100 bin liraya alabileceğiniz araçlar serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Gel gel. Bir numara.
Ford Courier mi abi?
Saçmalama oğlum lan. Ford Courier var mı o paraya? Deli misin sen ya? Hangi senede yaşıyorsun kardeşim, beni sinirlendirme ya. Bir numara. Ford Taunus.
Taunus mu?
Taunus 1985, 86, 87, 88, 89, 90 model.
Maşallah benden büyükmüş be abi.
Tabii senden büyük oğlum. Abi diyeceksin. Taunus abi diyeceksin. Arkadaşlar böyle bir arabayı 100 bin liraya, 110 bin liraya, 120 bin liraya kadar temizini bulabilirsiniz. Revizyonu yapılmış, boyası yapılmış, motoru elden geçirmiş. Parçası ucuz, yakıtı az. Tüpü doldur 50 liralık, bas git baba. Adana, Mersin git gel 50 lira.
Ben zaten hep 50 liralık dolduruyorum be abi.
Tabii canım. Gel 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 gel.
Passat mı abi?
Saçmalama oğlum, ne Passat'ı lan? Anadolu, Anadolu.
Anadolu mu?
Anadolu 1975 model. Dedemle beraber savaşa girmiş araba. Ya.
Daha genci yok mu be abi? Çok büyükmüş ya.
Daha genci yok abi, yok, bulamayız o paralara. Arkadaşlar 1975, 76, 77, 78, 79, 80 modele kadar 100 bin liraya gönül rahatlığıyla bulabilirsiniz. Ama dağa taşa bayıra gittiğiniz zaman dikkat edin, çevresinde inek minek olmasın. Arabayı yiyorlar lan. Buldum buldum kardeş. Tofaş 1988 model.
Heh, en azından yaşıma uygun be abi.
Tabii oğlum ya, size nişan da yaparız. Yakında düğününüzü de yaparız. Son sahibi olursunuz, gider yani.
Ama Tofaş da götü yere yakın be abi. Ben sevmiyorum pek.
Ya kardeşim bak, açacaksın müziğini tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Kolunu dışarı çıkaracaksın. Sokakta gezeceksin. Manita yapacaksın ya. Piyasa yapacaksın kardeşim. Arkadaşlar 1988, 89, 90 modele kadar Tofaş gönül rahatlığıyla bulabilirsiniz. Ne oldu kardeşim? Kararını veremedim daha.
Yok be abi, daha karar veremedim ya. Yok mu daha başka bir seçenek?
Var kardeşim, olmaz olur mu? Broadway, Renault Broadway.
Broadway mi?
Evet.
Motoru da bayağı sağlam diyorlar ha.
Kardeşim o araba dağ keçisi, dağ keçisi. Dağa vur, bayrağa vur. Hem doğuya gidersen, Urfa'ya falan gidersen yabancılık çekmezsin. Seni aralarına alırlar. Seni kendilerinden bilirler. Gönül rahatlığıyla gezebilirsin arkadaşlar. 1989, 90, 91, 92 modelini 100 bin liraya gönül rahatlığıyla bulabilirsiniz. Revizyonu yapılmış, motoru yapılmış, lastikleri değişmiş. Çok temiz arabalar var. Ben ilanlardan görüyorum.
Şahin abi be, Broadway'i de düşündüm de bana göre hiç değil be abi. Daha geniş bir araba yok mu acaba?
Var kardeşim. Toros.
Toros mu?
Oldu horoz. Ya kardeşim geniş araba. Böyle bütün aile 6-7 kişi bindirebilirsin. İstiyorsan bagajında koyun taşıyabilirsin. Ha bu arabayı da dağa taşa bayrağa vurabilirsin. Arkadaşlar bu arabanın 1985, 86, 87, 88, 89, 90 modeline kadar ilanlarda temizini bulabilirsiniz. Ha bazı arkadaşlarımız yazıyor. Abi böyle arabaları nereden buluyorsun sen, hangi ilana bakıyorsun? Sarı siteye bakarsanız arkadaşlar 100 bin lira diye işaretlerseniz en yükseğini oradan 100 bin liraya alabileceğiniz araçları görebilirsiniz. Görüşmek üzere, sizleri seviyorum.